Hayatı boyunca sayısal hesaplamaları kolaylaştıracak bir yol arayan John Napier, logaritmanın kurucusu olarak matematik tarihindeki yerini aldı. Kendi çabalarıyla matematik eğitimi gören Napier, Saint Andrews Üniversitesi'ne adım attığında matematik öğrenme aşkıyla dolu bir gençti. Sayısal hesaplamaları kolaylaştıracak bir yol arayan İskoç matematikçi, Napier'in kemikleri diye bilinen, üzerinde rakamlar yazılı küçük değnekler yardımıyla yapılan çarpma ve bölme yöntemini buldu. Çerçeve metoduyla çarpma temeline dayanan ve günümüzdeki modern bilgisayarların en ilkel örneği sayılan Napier'in kemikleri döneminin en büyük buluşlarından biriydi. Sıfırdan dokuza kadar her bir rakam için ayrı bir çubuk mevcuttu ve her bir çubukta o rakamın birden dokuza kadar olan katları çerçevede yazılı bulunmaktaydı. Büyük matematikçi bu buluşa ek olarak indeks denilen bir çubuk geliştirdi. Bu çubukta rakamların katlarını belirlemekteydi. Napier'in kemikleri mekanik olarak çarpma, bölme ve karekök alma işlemlerinde kullanıldı. Bu buluş o dönemde özellikle tüccarların işine yaradı. Napier, matematik tarihinde bir devrim yapacağından habersiz bu hesaplamaları kolaylaştırma yöntemini ilerletmeye çalıştı. Öyle ki on yedinci yüzyılın başlarında karmaşık görünümlü sayılarla çarpma ve bölme yaparken üsleri kullanarak bu işlemleri toplamaya dönüştürme yöntemi olan logaritmayı buldu. Bu dahi buluşundan sonra yirmi yılda hazırladığı hayat verici logaritma kurallarının tanımını yazdı ve bazı hesap makinelerinin temellerini attı. Başarılı bilim insanı geometrik bir dizinin terimleriyle aritmetik bir dizinin terimleri arasındaki karışıklığı keşfederek logaritma ilişkisini buldu. Napier logaritma sözcüğünü orantıların sayısı ya da algoritmik hesap anlamına gelen logos ve aritmos sözcüklerinden oluşturdu. Onun logaritma cetvelleri E eşittir iki nokta yetmiş bir bin sekiz yüz yirmi sekiz tabanlı olup, logaritmaları sıfır dereceden doksan dereceye kadar her açı derecesi için yedi ve sekiz haneli değerlerle verdi ve yorucu astronomi hesaplamalarını çok daha basit hale getirdi.
Birçok matematikçiye yol gösteren Napier'in logaritması, elektronik hesap makinelerinin buluşuna dek tüm bilimsel hesaplamaların vazgeçilmez bir aracı oldu. Dahi bilim insanının çalışmaları birçok matematikçinin dikkatini çekti. Edward Wright, bu cetvellerin denizcilikte yön tayininde yararlı olacağını anlayarak Napier'in kitabını Latinceden İngilizceye çevirdi. Londra'da geometri profesörü olan Henry Briggs ise İskoçya'da Napier'i ziyaret ederek birlikte yeni bir cetvel hazırladılar. Bu cetvelde E tabanı yerine on tabanının alınmasının uygun olacağına karar verdiler. Böylece Napier'in kemikleri ve logaritması birçok matematiksel keşfinde kapılarını araladı. Çağının en önemli buluşlarından birinin sahibi olan John Napier, birçok bilimsel formülünde fikir babası oldu. Matematiği yaşam kaynağı olarak gören bu zeki adam, altmış yedi yıllık serüveninde birçok ilke imza atarak bilim dünyasını aydınlattı.